Baba kaç kilometre yolumuz var ya?
elli altı bin beş yüz altmış kilometre yavrum, tamam.
Bıkmadı bu adam şu baba şakalarından bıkmadı. Oğlum sen kızların numarasını takozdan mı istiyorsun? Seni var ya yürekten kutluyorum seni. Gel öpeceğim. Allah'ım bu çocuklar beni geçecek.
Hadi bunlar ikiz anladık da sonuncular şart mıydı?
Niye ya? Baksana şunların tatlılığına, niye öyle diyorsun? Zaten bana kalsa beşti.
Allah korusun.
Çocukları uyandırmayın, tamam mı?
Ne oluyor baba?
Yok bir şey oğlum ya. Ya tüy kurbağalar bağırıp duruyor.
Yalnız otel çok büyük. Ayrı ayrı takılıp birbirimizi özleyebiliriz.
Ne diyorsun ya? Gözüm üstünde. Peşindeyim bak, peşindeyim ha.
Abim sizin adınıza kalsa.
Ali. Hı. Arabada uyumak ister misin canım kardeşim? Tek başına. Senin story'in mi? Dayanamazsın değil mi? Çatlarsın. Beş dakika story atmasan ölürsün değil mi Derya? Sadece başvuran kişi bir çocuk diye izin veriyorum ha. Onu da unutmayın da şimdi.
Asıl ben izin veriyorum.
Sen mi izin veriyorsun Derya?
Evet.
Buna da mı sen izin? Her şeye sen izin ver, tamam mı? Her şeye. Merhaba. Merhaba. Sen git, ben birazdan geliyorum. İşim.
Hmm, o mu beklediğim?
Abilerim bu arada. Hepsinin. Bunun da abisiyim. <laughs> Canım kardeşim abisinin gülüdür. Hey kardeşim senin sorunun ne? Bizi niye buraya çağırdın peki?
Ya kibar olsana biraz.
Mert bana dert olmasın Derya, anladın mı?
Ne diyorsun be?
Öyle işte. Derya bir şey. Derya git bir şey yap köpeğe.
Hocam bir iki tane yandan vursak kendine gelir aslında. Ha?
Ya saçmalama oğlum.